Bir ablamız var, buraya kadar geldi. Dedi ki benim yaşım kırk. Bu saatten sonra aman hocam alıştım ben bu işe, artık böyle, artık böyle gider. Öyle demeyin dedim. Öyle demeyin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefat etmiş, gelmiş, cennette evleneceği dokuz. Ama Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk evliliği Hatice annemiz, değil mi? kırk yaşında Peygamber Aleyhisselam ve ondan sonraki vefatı Hazreti Hatice annemizin, o zamana kadar hiç ev, ondan sonra başka evlilikler yapmış Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ebu Talib Efendimiz de Peygamber Efendimizin mübarek muhterem eşleri Hatice annemiz aynı sene vefat ediyorlar. O seneye senetül hüzün deniyor. Dolayısıyla yaşı yok bu işin, mühim olan tadı almak. Allahu Teala Celle Celaluhu, Allah'ım bize öyle eşler ver, o eşlerle gözlerimizi aydınlık eyle, yüzümüzün nurunun ziyasını ver ve o eşlerle bizi salihlere önder et buyuruyor. Değil mi? Bu işin yaşı yok hocam. Bu tada ermek meselesi, bu lezzeti yaşamak meselesi.